İlknur hocamız ikinci konuşmacımız B vitamininin antidepresan tedaviyi güçlendirici etkisinden söz edecek.
Merhaba hocalarım. Şimdi Nevzat hocamın bana gönderdiği haberde B vitaminin antidepresan etkiyi arttırıcı, güçlendirici etkileriyle ilgiliydi. Ama haberin aslında kaynağı şöyle bir makale. Ben de bunu şu şekilde söyleyeyim istedim. Majör depresif bozukluk tedavisine L-metilfolat diyorum çünkü bunun nedenlerini anlatacağım. Eklenmesinin etkileri olarak bir başlıkta toplamak istedim. Haberin kaynağı olan makale bu. Maletic, Shelton ve Valerie Holmes'un bir yayını bu. 2023 Mayıs ayında yayınlanmış. Aslında böyle ara ara amaçlardan bahsedeceğim. Güçlü bir yayın ya da review diyeyim. Benim de toparlamam biraz güç oldu ama toparlayabildiğimi düşünüyorum. Amaç majör depresif bozuklukta ek tedavi olarak özellikle L-metilfolat kullanımının potansiyelini incelemek. Detaylara girdiğimizde de obez ve kronik inflamasyonu olan hastalarda mevcut tedavi boşluklarını doldurmada L-metilfolattan faydalanabilecek miyiz, faydalanamayacak mıyız değerlendirmek. Çok kısa anlatacağım. Böyle bir psikiyatrist ekibine benim depresyonun niteliklerini anlatmam çok doğru olmayacağı için önemli sorunlar ve sıklıkla tedavi zorlukları ile ilişkilendiren yaygın bir duygu durum bozukluğu, majör depresif bozukluk. Bunlar yine makalede olan oranlar. 2019 yılında Amerika'daki yetişkinlerin depresif epizod yıllık prevalansını %7,8 olarak tahmin etmişler. Bunun sebepleri arasında da ergenler arasında da depresyon ve intihar oranının artmasının yetişkinlikte yetişkin depresyonu açısından da artış gösterebileceğini, artışa etki gösterebileceği düşünülmüş. Ve tabii ki tedavi seçenekleri çok olmakla birlikte hala hastaların önemli bir kısmında bu oranda yine makaleden alınmış bir oran %30,9'unun ilaca direnç gösterdiği düşünülmek. Burada folik asit ya da B vitaminleri ne yapıyorlar? Normalde kısa bir folik asitten bahsetmek istiyorum şu an size. B9 olarak adlandırılıyor vitamin B9 ama biz genel pratiğimizde folik asit olarak söylüyoruz. Vücutta sentezlenmeyen, mutlaka diyette alınması gereken bir vitamin, suda eriyen bir vitamin. Özellikle eritrosit üretimi, hücre büyüme farklılaşması, protein metabolizması ve nükleik asit üretiminde önemli rolü var. Bununla birlikte mental sağlık, beyin ve diğer santral sinir sistemi fonksiyonları açısından da önemli bir vitamin folik asit. Duygu durum ve kognisyon için önemli olan serotonin, dopamin ve norepinefrin gibi nörotransmitterlerin sentezinde kimyasal yolaklarda önemli bir parametre. Peki depresyonla folik asit arasındaki bağlantıyı ne zamandır incelemişler veya ne zamandır böyle bir bağlantı olduğu duyulmuş? 1960'lardan beri aslında depresyonun patofizyolojisi ve tedavisindeki rolüne, folik asit ve diğer B vitaminlerine ilgi duyulmuş. 2007'de bir sistemik inceleme ve meta-analizde düşük folat düzeyleriyle depresyon riski arasında anlamlı bir ilişki ortaya konmuş ve B vitaminlerinin bu tedavide yardımcı etki amaçlı olarak kullanılabilir miyi düşünmeye başlamışlar.
2009'da Fave ve arkadaşları yine depresyon hastalarında folat düzeylerini düşük saptamışlar. <clears throat> İleriki zamanlarda yine 2015 yılında yapılan bir çalışmada SSRI ve SNRI farmakoterapisine ek olarak folat, vitamin B6 ve vitamin B12 eklenmesinin uzun dönemde depresif semptomların oluşumunu azaltacağı ve epizotların oluşumunu geciktirebileceği düşünülmüş. Böyle çalışmalar var. Yine düşük veya, burası önemli, normal folik asit düzeyi olan hastalarda folat veya aktif metaboliti, birazdan metabolizmasını anlatacağım, L-metilfolat tedavisinin monoterapi, bu çok iddialı bence, veya ek tedavi olarak kullanıldığında depresif semptomları azalttı. Özellikle de yaşlı demansif hastalarda kognitif fonksiyonlarda iyileşme sağladığı ve alkoliklerde de tercih edilebileceğini düşünmüşler. Diyetle veya dışarıdan takviye olarak alınan folik asit vücutta çeşitli yollarla metabolize oluyor. Bu önemli. Diyetle alınan formu dihidrofolat, sentetik folik veya folinik asit tabletleri var ve son metabolit olan L-metilfolat ya da 5-MTHF olarak adlandırılan formları bulunuyor folik asitin. Aslında tüm formlar arasındaki temel fark folat molekülünün metillenmiş ve indirgenmiş formunun aktivitesiyle ilgili. Çok kısa da buradan bahsetmek istiyorum. Yetişkin bir insanın günlük folik asit ihtiyacı 400 mikrogram. Yeşil yapraklı sebzelerde bol bulunuyor. Pişirmeyle etkisi azalıyor. Özellikle yeşil sebzeleri çiğ tercih etmek gerekiyor. Yine kuru baklagil, narenciye, karaciğer, böbrek gibi organ etleri, fındık, avokado, brokoli. Yani aslında folik asit diyet anlamında rahatlıkla alınabilecek bir vitamin. Bu besinler dengeli bir şekilde tüketildiğinde çoğu zaman eksiklik sağlanmıyor. Ama gebelik veya emilim bozukluğu olan kişilerde katabolizması arttığı için takviye gerekiyor. L-metilfolat zaten aslında bugünkü makalenin ve sunumun da kaynağı olan L-metilfolat, folatın indirgenmiş bir metaboliti az önce söylediğim gibi. Diyetteki folat veya tablet olarak dışarıdan aldığımız folik asitten farklı olarak L-metilfolat kan beyin bariyerini kolaylıkla geçiyor. Dolayısıyla yayında şöyle diyor, L-metilfolat majör depresif bozukluk hastalarında Amerika'da orphan drugs olarak, bunu ben ilk defa duydum, nadir ilaç veya nadir hastalıklarda kullanılan ilaçlar olarak onaylanmış ilaçlardan bir tanesi. Aslında birazdan anlatacağım çalışmaların önemli bir kısmını Alfa Sigma firmasının Deplin 15 mg tableti üzerinden gitmiş aslında çalışmalar. Amerika'da var, baştan bunu söyleyeyim istiyorum. Deplin var veya L-metilfolat dediğinizde birçok formu var 15 mg olarak. Ama burada sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Eğer benim atladığım bir şey varsa. Türkiye'de ben L-metilfolatı preparat olarak bulamadım 15 mg tablet olarak. Eczaneye de sordum, internette de araştırdım.
Bizim elimizde şu an bir eksiklikte kullandığımız 5 miligramlık folbiol tablet var. Bu folik asit tableti veya diğer multivitaminler veya besin takviyeleri arasında bulunan da folik asit 400 mikrogramlık bir ek tedavi var. Şöyle aslında tarihsel olarak bakıldığında folik asit tablet olarak da antidepresif tedaviye eklemişler ama dozun ne olacağıyla ilgili net karar verebilmiş değil. Dolayısıyla hem kan beyin bariyerini geçmemesi hem de dozda daha anlaşılamamış olması sebebiyle folik asit çok da aslında tercih edilmiyor. Yine premalin veya malin lezyonları olanlarda bu daha eski şeylerde, literatürlerde daha çok görülüyor ama prekanseröz olabileceği düşünceleri var ama yine de folik asit biliyoruz ki tam tersi, bu söylediğime tam tersi olarak da kolon, meme veya diğer kanserlere karşı da koruyucu. Gözümüz kapalı aslında bu slaytın sonunda gözümüz kapalı herkese tabii ki folik asit vermeyeceğiz ya da vermeli miyiz? Şimdi bu tabloda veya bu görselde sol tarafta A kısmında folatın oral olarak alındıktan sonra L-metilfolata kadarki sürecindeki aktiflenme veya metillenme mekanizmaları görünüyor. B tarafında da kan beyin bariyerini geçen L-metilfolatın bizim artık depresyonda ya da antidepresif tedavide nerede kullandığımız veya nerede etkili olduğuyla ilgili mekanizma var. Şimdi buraya geçersek şöyle çok kısa buradan bahsedeyim A tarafından. Folik asidi aldığımızda oral yoldan dihidrofolata, tetrahidrofolata, 10 formil tetrayum bu basamaklarla geçtikten sonra L-metilfolata dönüyor. Buradaki iki enzimin gen polimorfizmleri işte oral yolla alınan folatın L-metilfolata dönüşümünde etkili. Birazdan bahsedeceğim. Buradaki polimorfizmlerden dolayı da işte folik asit olarak almayabilir miyiz acaba deniyor. Ama asıl kaynağımız olan L-metilfolat ne yapıyor? Antidepresan tedaviyi güçlendirdiği mekanizma tabii ki monoamin senteziyle bağlantılı. Kan beyin bariyerini geçtikten sonra dihidrofolatı BH2'yi BH4'e ya da tetrahidrofolata çeviriyor. Aslında aktif metabolit bu. Bu da tirozin hidroksilaz ve triptofan hidroksilaz gibi dopamin, norepinefrin ve serotonin sentezinde hız kısıtlayıcı olan enzimlerin kofaktörü. Burada bir önemli kısım daha var ki makalenin ya da sunumun sonlarına doğru önem taşıyacak. Oksidatif stres ve inflamasyon da tam olarak BH4'ün dihidroksantopterine dönüşümünü baskılıyor ve <clears throat> bu şekilde oksidatif stres ve inflamasyon olduğunda BH4 yani bizim aktif formumuz daha fazla azalıyor.
Dolayısıyla yaygın olarak antidepresan kullanımının etkilerinde kritik rol oynuyorlar ve BH4 düzeyinin de korunması bizim için önemli. Polimorfizmler de böyle. <clears throat> Burada folatı biyolojik olarak metabolize eden MTHFR enziminin C677T ve A1298C olarak iki tane polimorfizmi var. <clears throat> Diyorlar ki 2007'de yapılan bir araştırmada Amerika Birleşik Devletleri popülasyonunun %60'ında zaten C677T polimorfizmi var. Dolayısıyla bu <clears throat> bizim için antidepresan ilaçlara yanıtı azaltıyor. <clears throat> Çok özür dilerim. Şimdi gelelim bizim zaten bu sunumun kaynağı olan makaleye. <clears throat> Demişler ki majör depresif bozukluk tedavisinde L-metilfolat tedavisini güçlendirici terapi olarak kullanabilir miyiz? Burada birazdan anlatacağım iki büyük <clears throat> deneme multicenter yapılmış, randomize, çift kör ve aynı anda Papakostas ve arkadaşları 2012'de iki tane çalışma yapmışlar. Demişler ki birinci çalışmada 148 denek almışlar. Bu kişilerin en az 8 haftalık SSRI kullanımı olmalı ve burada şuradan kopya çekeceğim. QDS depresif semptomatoloji oranlarını ya da skorlarının da 12'nin üzerinde olmuş olması gerekiyor. 4 haftalık en az stabilitesi olması ve 18-65 yaş arası bir gruba almışlar. <clears throat> 30 günlük fazlar tanımlamışlar. Her 10 günde bir Hamilton depresyon ölçeğiyle 17 soruluk, diğeriyle ve klinik Global Impression Severity ve diğer ölçeklerle değerlendirmişler. Grupları randomize olarak ilk 30 gün bir kısma <clears throat> plasebo, bir kısmına da 7,5 mg L-metilfolat uygulamışlar. Faz 2'de ise, yani bu tedavi devam etmiş 30 günden sonra faz 2'de ise plasebo uygulananlara yine plasebo, 7,5 mg uygulananlara dozu 15 mg gün olarak değiştirmişler. İkinci bir çalışma daha var. Burada da yine aynı koşullarda hastalar, hemen hemen yaşları aynı. Randomize olarak yine ilk 30 gün bir gruba plasebo, diğer grubu da 15 mg gün LMF uygulamışlar. Faz 2'sinde bu grubun sadece şeyleri farklı, çalışma 1 ve 2'nin sayıları farklı. Plasebo uyguladıklarına yine aynı şekilde tedaviye devam etmişler. 15 uyguladıklarına da 15 olarak devam etmişler. <clears throat> Burada çok fazla sizi şey olarak sıkmak istemiyorum. İlk başlangıç HDRS skorları birinci çalışmada 19.7, ikincide yine 21. Yaşlarda HDRS skorları birbirlerine yakın. Tedaviye cevap olarak bu gruplarda Hamilton depresyon skorunu başlangıca göre %50 veya daha fazla azalması veya 7'nin altına, 7 veya 7'nin altına düşmesini cevap olarak kabul etmişler. Birinci çalışmada 7,5 miligram alanlarda plaseboya göre anlamlı bir farklılık saptanmamış. Tabii burada da plasebo kullananlarda da SSRI kullanıyorlar bu arada. İkinci çalışmada ise artık burada direkt 15 miligramla başlamışlardı. Hamilton depresyon skorlarını belirgin olarak plaseboya göre azaldığı ve plaseboya göre belirgin tedavi yanıtı aldıklarını saptamışlar. Oranlar da böyle. Yan etki bakımından iki çalışmada birbirine benzer sonuçlar göstermiş. Tedavi yanıtlarına baktığımız zaman Trial 1'de birinci çalışmada gördüğünüz gibi turuncu kahverengi olanlar diyelim, LMF tedavisi alanlar, mavi olanlar da sadece SSRI ve plasebo alanlar. Belirgin bir tedavi farkı yok ama ikinci çalışmada 15 mg gün olarak LMF tedavisi alanlarda bariz ve anlamlı olarak bir tedavi farkı görülüyor. Sonrasında çalışmalar devam etmiş. Zajeke ve arkadaşları 2016'da bu ikinci çalışmadaki başarılı olan diyelim 15 mg gün ilaç kullanan hastaları open label çalışma olarak devam ettirmişler bir yıl boyunca. Uzatma çalışması planlamışlar. 3 ayda bir yine Hamilton depresyon skoru kullanarak hastaları değerlendirmişler. Burada araştırıcılar ve hastalar artık ilaç ve dozu biliyorlar 15 mg kullanıldığını. Remisyon olarak yine Hamilton depresyon skorunu 7'nin altında olarak kabul etmişler. Burayı çok zor tanımlayabildim kafamda. Umuyorum hata yapmamışımdır. Recovery olarak iyileşmeyi bu açık uçlu çalışmanın başlangıcından 6 ay ve sonrasında Hamilton skorunu 7 ve 7'nin altında olarak belirlemişler. Relapse'ı remisyondan sonraki 6 ay içinde skor 15'in üzerine çıkarsa diye söylemişler. Rekürrensi ise yine iyileşme sonrasında Hamilton skorunun 15 üzerinde olması olarak tanımlanmışlar. Şimdi aslında bu grafik çok daha detaylı ve rahat gösteriyor bize. Demişler ki faz 1'deki o ilk çalışmadaki cevapsız grupta uzun süre incelediklerinde %60'ının remisyona girdiğini, yani 53 kişinin remisyona girdiğini saptamışlar 15 miligramla.
Diyorlar ki başlangıçta da yanıt vermeyenlerin %60'ı sonunda bir şekilde remisyonu elde etti. Dolayısıyla daha kısa süreli tedaviye yanıt veren hastaların, yani o 2 aylık 8 haftalık süreçte yanıt verdiyse zaten bir sonraki yıl boyunca da tedaviyi ya da remisyonu sürdürebileceğini, oysa ki tedavinin ilk 8 haftasında da yanıt vermemiş olanlarda bakılmaması daha uzun süreli tedaviden fayda görebileceğini düşünmüşler. <clears throat> Sonrasında, yani aslında sonrasında değil, Papakostas ve arkadaşları artık bu ilk yaptıkları birinci çalışma ve ikinci çalışmanın detaylarını gözden geçirmeye başlamışlar 2014'te. Burada neye bakmışlar? Vücut kitle indeksine hastaları, yine birinci çalışmadan bahsediyoruz. Pardon, ikinci çalışmadan 15 miligram gün kullananlardan. High sensitive CRP düzeylerine, S-adenozil metiyonin, S-adenozil homosistein, bunlar inflamasyon markerı oranına ve 4-hidroksi 2 nonenal denilen yine oksidatif stres ya da peroksidasyon aşamalarının son ürünü olan bir oksidatif stres markerını gözden geçirmişler. Bu inflamatuar markerlar açısından plasebo ve 15 miligram LMF kullanan grupları inflamasyon markerları yüksek ve inflamasyon markerları düşük olarak ayırt etmişler. Yine folat metabolizmasında görevli olan MTHFR, MTRR ve diğer MTR enzim polimorfizmlerini de araştırmışlar. Demişler ki bu çalışmada değerlendirirken body mass indeksi, vücut kitle indeksi hastaların 30 ve 30'un üstündeyse bu yüksek grupta, 30 ve 30'un altındaysa düşük grupta. High sensitive CRP seviyesini 2,25 cutoff almışlar, düşük veya yüksek. S-adenozil metiyonin homosistein oranını 2,71 ve 4 hidroksinonenal seviyesini de 3,28 olarak değerlendirmişler. Bu arada bu çalışmanın, yani bu değerlendirme kısmında birinci çalışmadan farklı olarak Hamilton depresyon skorunu 28 soruluk olarak yapmışlar, ölçmüşler. Bunu da savunmaları atipik veya melankolik depresyon olan hastaların bu 28 soruluk skora ya da ölçeğe daha duyarlı olması şeklinde açıklamışlar. 61 hastayı almışlar çalışmaya uygunluk bakımından. Düşük S-adenozilmetiyonin bölü S-adenozil homosistein oranı. Yani aslında S-adenozilmetiyonin birazdan anlatacağım.
İnflamatuar anlamda koruyucu bir marker. S-adenozil homosistein ise zararlı bir marker. Yüksek high sensitive CRP veya yüksek 4 hidroksinonenal seviyesi olan kişilerle vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan obez hastalarda Hamilton depresyon skorları oranlarında anlamlı farklılık görülmüş. Yine polimorfizmler açısından incelendiğinde anlamlı farklılık bu iki gende saptanmış olmakla birlikte MTHFR geninde değişiklik saptanmamış ama burada da kısıtlılıklarını genetik analizin sadece 59 hastada yapılışı olarak değerlendiriyorlar. Bununla da yetinmemişler. İnflamatuar marker cevabını gördüklerinde daha iyi bir etki görebilir miyiz diye ek bir analizle bu sefer de tümör nekroz faktör alfa, interferon gamma ve diğer interlökinlerle de bu çalışmalara devam etmişler. Adiponektin, leptin, insülin ve high sensitive CRP'nin de dahil olduğu ve özellikle obez hastaları da ilgilendiren biomarkerların seviyelerini değerlendirmişler. <clears throat> Tedavi yanıtı göstereceğine özellikle daha yüksek inflamatuar marker seviyeleri olan hastalarda neden daha etkili bir tedavi yanıtı gösteriliyor veya gösterebilirler? Bu artan body mass index ile etkileşim var mı kısmında bu onların savunmaları tabii ki var olduğu yönündeymiş. Bu sebeple de tedavi etkilerini bu biomarker seviyeleri ve body mass index üzerinden devam ettirmişler. Ve ilk 74 hastanın verileri mevcutmuş yine ilk ikinci çalışmadaki veriler. Demişler ki body mass indeksi 30'un altında olan bireylerde L-metilfolat tedavisi başlangıç seviyesinden önemli bir değişiklik göstermemiş. Oysa ki 30 ve 30'un üzerinde olan obez hastalarda önemli değişiklikler saptanmış tedavide. Özellikle de body mass indeksi yüksek olan hastalarda plasebo ile karşılaştırıldığında depresyon şiddetinde çok daha büyük bir değişiklik yaşamışlar ama body mass index düşükse bu olmamış. İnflamatuar sitokinlerle de aralarında yüksek body mass indeksle bir bağlantı kurmuşlar. Özellikle tümör nekroz faktör alfa, interleukin 8, high sensitive CRP ve leptin düzeylerinin medyan değerin üzerinde olmasıyla tedavi etkisinin önemli ölçüde arttığı saptanmış. Yine body mass index 30'un üzerindeymiş. Dolayısıyla aslında burada iki tane önemli cümle var. Yüksek body mass index ve tümör nekrozis faktör alfa yüksekliği kombinasyonu en büyük etkiyi göstermiş diğer gruplar arasında. Ayrıca Body mass index yüksekliği ile bu inflamatuar markerlar arasındaki sinerji LMF'ye verilen tepki için bir araya da gelebilir diyorlar. Yani tek başına body mass index, tek başına tümör nekrozis faktör alfanın yüksekliği önemli ama bunlar hep beraber yüksekseler çok daha önemli. Burada da özellikle tümör nekrozis faktör alfa yüksekliği ile body mass index'in 30'un üzerinde olması gruplarında çok daha belirgin fark saptanmış. Şimdi bu genel bilgilerden sonra biraz tekrar olacak ama net şeyler söylemeye çalışacağım. Tartışmada diyor ki bu literatürün sonunda yapılan çalışmalarda SSRI tedavisine ek olarak verilen L-metilfolatın 15 mg dozunda hastalarda plaseboya göre daha fazla antidepresif etki sağlanmış ama 7,5 mg günde saptanamamış. Mesela ben şeyi araştırdığımda internetten bu Amerika'da veya Türkiye'de L-metilfolat 15 mg var mı diye araştırdığımda Amerika'da da artık çok fazla 7,5 mg'ın olmadığını gördüm. Belki benim rastladığım kaynaklar böyleydi ama diyorlar ki makalenin sonuçlarında yüksek vücut kitle indeksi, yüksek inflamatuar marker düzeyleri ve bunların ikisinin bir arada olması düşük olanlara göre L-metilfolat ek tedavisine antidepresan tedavide daha iyi yanıt vermekte. Peki neden? Depresyon, obezite ve zaten kronik inflamasyon arasında bağlantılar uzun yıllardır söz ediliyor. Yine hipertansiyon, tip 2 diyabet ve dislipidemi gibi metabolik hastalıkların varlığında da bir kronik inflamasyondan bahsediyoruz. Genetik, az önce az çok açıklamaya çalıştım. C677T, MTHFR'nin L-metilfolata cevap için birinci gösterge olarak kullanılmamakla birlikte yine MTR ve MTRR genleri biomarker olarak düşünülebiliyor. Yine obezite ve depresyon ilişkisi, obez kişilerde depresif olma oranının %55'ten fazla olması, benzer olarak ve benzer oranlarda depresif kişilerin de depresif olmayanlara göre %58 daha fazla obez olduğunu gösteren çalışmalar var. Ve depresif semptomların şiddetinin de yüksek body mass index ile artış gösterebildiğini söylüyorlar. Dolayısıyla obez hastalarla depresyon gelişme riski arasında bağlantı var. Metabolik sendrom yine depresyonla ilişkilendirilmiş. Bir çalışmada metabolik sendromun depresyon riskini 3 kat arttırabileceği öne sürülen çalışmalar var. Buraları biraz hızlı geçtim. Çok fazla kaynak oldu ve çok kafa karıştırmamak için. Ama burada şu önemli, özür dilerim, şurada abdominal obezite özellikle metabolik sendrom için risk iken depresyonun başlangıcıyla da ilişkilendirilen bir tablo. Bu önemli.
Burada aslında bir özet. İnflamasyon hem obezite hem de depresyonla ilişkili görülmekte. CRP ve interleukin 6 inflamatuar marker yüksekliği depresif semptomların artışıyla ilişkili denilebiliyor ve intraabdominal yağlanma nöropsikiyatrik hastalıkların şiddetini arttırabiliyor. Burada birkaç tane ilaç etki mekanizması ile ilgili slaytım var ve toparlayacağım bundan sonra. Yaygın olarak kullandığımız antidepresanlar zaten sizlerin kullandığı SSRI, SNRI, geri alım inhibitörleri monoamin transmitter sentezi üzerinden gidiyorlar. Antidepresif etkinliği devam ettiriyor triptofan ve tirozin ortamda bulunduğu sürece. Yine interferon alfa ile tedavi edilen hepatit C ve hepatit diğer kanser hastalarında %30-50 depresyon kliniği ortaya çıktığı görülmüş. Bence bu da önemli bir bilgi. Burada da interferon alfanın PAPK denilen protein kinaz sentezini indüklediği ve SSRI ilaçların etkisini bloke ettiği düşünülüyor. Ve yine bir çalışmada suisit girişimi olan hastalarda vakaların yarısında BOS'unda interleukin 6, 5-HIAA serotonin metaboliti ve dopamin metaboliti olan homovanilinik asit saptanmış. Bu da yine depresyon ve inflamatuar markerların arasında bir ilişki olduğunu düşündürüyor. Ve proinflamatuar sitokinlerin interleukin 6 ve interferon, tümör nekrozis faktör alfanın tetrahidrobiyopterin seviyelerini azaltarak aslında BOS'taki nörotransmitterlerin sentezini etkileyebileceği düşünülüyor. Burada yine aynı şeyden bahsettim. Obez ve sistemik enflamasyonu olan hastalarda son birkaç slaytım. Tedaviye, antidepresan tedavi ek olarak kullanılması gereken ya da kullanılabilirliği olan atipik antipsikotikler gibi ilaçların yan etkisi olan kilo artışının L-metilfolatta olmaması da bir tercih sebebi olabilir deniyor. Yine aripiprazolün kilo artışı yapmasıyla ilgili bir çalışma var. Ancak bu 12 aylık open label çalışmada L-metilfolat kullanan hastalarda belirgin kilo değişikliği de saptanmamış. Şimdi sonuç olarak benim kendi adıma çıkardığım bu literatürden çok şey anlattım ama high sensitive CRP veya CRP ama biz daha çok inflamatuar marker olarak yüksek sensitif CRP'yi değerlendirebiliyoruz ve daha bunu kabul ediyoruz. Kolay ölçülebilen bir inflamatuar marker. Yine interleukin 6 laboratuvarlarda ölçülebiliyor.
Eğer diyor ki bence ve tartışmanın sonunda yüksek high sensitive CRP'si ve obezitesi varsa depresif hastanın antidepresanlara ek olarak L-metilfolat iyi bir alternatif olabilir deniyor. Obez, kronik inflamasyonu ve tedaviye dirençli veya antidepresan tedaviye ek düşünülen hastalarda L-metilfolatı 15 mg gün olarak ek tedavide kullanmanız faydalı olabilir deniyor. Böyle bir güzellikle de hayatınızı daha güzel geçirebilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocalarım.